Bununla beraber Tevhid dergisinin bu konuda üzerimize çok büyük bir emeği vardır. Hangi açıdan? Çok aradılar, sordular, ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını vaat ettiler. Sağ olsunlar, ara ara halımı hatırımı tekrardan sordular. Yine onların da bu konuda üzerlerinde hakları vardır. Allah Azze ve Celle davetlerine bereket versin. Allah Azze ve Celle hocalarını bir an önce esaret altından kurtarsın. Halis Hoca'yı son olarak da gördüğümüzde bir fotoğrafını görmüştüm. Gerçekten üzülmüştüm. İnsani olarak üzülmüştüm. Son durumuydu herhalde. Tabii bizim deprem çalışmalarıyla alakalı kardeşler Hatay'dayken gazeteci İsmail Saymaz'ın bize söylemiş olduğu üzere Yargıtay'ın cezasını bozduğu söyleniyor. İnşallah Rabbim bir an önce onu da ailesine ve cemaatine kavuşturur. Şöyle bir parantez açayım. Kardeşler, Halis Hoca'nın Türkiye'deki davetçiler üzerinde gerçekten hakkı vardır. Ona düşman olan da, ona dost olan da ondan feyizlenmiştir. Ona buğz eden de, ona buğz etmeyen de ondan feyizlenmiştir. Bu davet sürecinde ilk öncülerden biri olması hasebiyle birçok insana katkıda bulunmuştur. Bugün hangi davetçinin konuştuğu bir mesele varsa mutlaka onu Ebu Hanzala konuşmuştur. Konuşulmadık bir şey bırakmamıştır. Ve şu anda da 6 sene içeride olmasına rağmen daveti devam etmektedir.